İstihkak davası İcra İflas Kanunu'nda düzenlenen bir kurumdur. İstihkak davası haczedilen mal üzerinde üçüncü kişiler tarafından mülkiyet ya da sınırlı bir aynı hak iddiasıyla ileri sürülen bir dava türüdür. Borçluya karşı yapılan takipte borçlunun mal varlığı üzerine haciz konduğunda haciz konulan mal varlıkları üzerinde üçüncü kişiler tarafından üstün bir hak iddiası ile icra dosyasına itirazda bulunabilir. Bu itiraza biz kısaca istihkak demekteyiz. İstihkak iddiası üzerine icra memuru haczedilen mal üzerinde İcra İflas Kanunu'nda yer alan düzenlemelere göre haciz işlemini tatbik edecektir. Buna göre bu düzenlemeler 96, 97 ve 99. Maddelerde düzenleme altına alınmıştır. 96. madde hacize konu malın borçlunun elinde bulunduğu varsayılarak yapılan bir düzenleme olup bu takdirde haciz konulan malın muhafazasında sakınca bulunmamaktadır. 97. madde ise istihkak iddia eden üçüncü kişi ile birlikte borçlunun mal üzerinde hakimiyet kurması halidir. Bu durumda icra müdür memuru muhafaza işlemini yine yapabilmektedir. 99. madde ise üçüncü kişinin elinde borçluya ait olduğu iddia edilen malın alacaklı tarafından haczedilmesi işlemidir. 99. maddenin haciz esnasında icra memuru tarafından tatbik edilmesi halinde alacaklıyan muhafaza tedbirine başvuramayacaktır. İstihkak iddiası üzerine öncelikle hacizli mal üzerinde haczin yani takibin devam edip etmeyeceğine karar vermek üzere ilgili dosya mahkemeye sevk edilir. Mahkeme evrak üzerinde verdiği kararla haczin devamına ya da talikine karar verir. Devamı kararına karşı üçüncü kişi yani istihkak iddiasında bulunan üçüncü kişi istihkak davasını icra mahkemelerinde açabilmektedir. Şayet takibin yani hacize konu mal üzerinde takibin talikine karar verildiği takdirde bu takdirde alacaklıyan istihkaka konu mal üzerinde borçluya ait hakkın olduğu iddiasıyla icra mahkemesinde borçlu ve üçüncü kişiye karşı istihkak davası açabilecektir. Yargılamaları icra mahkemesi yapacağı için davanın da ilgili süreler içerisinde yani 7 günlük süre içerisinde icra mahkemesinde hacize konu malın değerine göre hesap edilecek harç ödenmek suretiyle açılması gerekmektedir.